Seboreik dermatit, ciltte kızarıklık, pullanma ve kaşıntıya neden olan kronik tekrarlayan bir cilt hastalığıdır. Nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte cildin yağlı bölgelerinde doğal olarak bulunan mantarların aşırı çoğalması, genetik yatkınlık ve stres tetikleyici faktörler arasındadır. Hormonal değişiklikler ve soğuk havada durumu kötüleştirebilir. Semptomları genellikle kafa derisinde kepeklenme, yüzde, burun kenarlarında ve kaşlarda kızarıklık ve pullanma, göğüs ve sırt gibi yağlı bölgelerde iltihaplanma olarak görülür. Bebeklerde konak adı verilen sarı köpüklü döküntülerle kendini gösterebilir. Tedavi genellikle semptomları yönetmeye yöneliktir. Şampuanlar, mantar karşıtı kremler, kortikosteroidler ve bağışıklık düzenleyici ilaçlar kullanılabilir. Düzenli cilt bakımı ve tetikleyicilerden kaçınmak önemlidir. Tedavi ile semptomlar kontrol altına alınabilir ancak hastalık tekrarlayabilir. Seboreik dermatitle başa çıkmak için düzenli cilt bakımı, stres yönetimi ve doktor önerilerine uyum önemlidir. Erken tedavi semptomların şiddetini azaltabilir ve yaşam kalitesini arttırabilir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.